Merhaba arkadaşlar.
Kulaklığımda çok az bir sorun var. Birazcık konuşmam gerekiyor ilk başta. Sonra ses geliyor. Umarım şu an ses düzgündür. Yani videoyu şu an izleyemediğim için bilemeyeceğim. Ben Bulgaristan'dayım. ESC projesinde, yani gönüllülük programında. YouTube'da anlattım, ettim falan. Yani aslında bu videoyu çekme amacım ESC'yi anlatmaktan çok etrafı da göstermek istedim açıkçası. Çünkü hem şehir güzel, küçük ama güzel. Ben bir aydır buradayım. Video için çok geç kaldım. Ama çok üşeniyordum. Bir yandan okul, projeler, gönüllülük projesi falan gerçekten çok zorladı. Dersler vesaire bunalttı. Bir değişikliğe ihtiyacım vardı. Benim açımdan gerçekten iyi oldu. Koronadan dolayı aktivitelerimizi online yapmak zorundayız. Burada olsak bile bunu online yapmak zorundayız. Benim görevlerimden birisi de vlog yapmaktı. Başta odamı göstermek istiyorum. Burada bir öğrenci flatında kalıyorum.
Evet, odamda.
Başlayayım göstermeye. Penceremden şurası karşı yurt. Şurası tam olarak çalışma masam. Burası dolaplarım. Aslında o da iki kişilik. Sağ olsun koordinatörüm beni buraya tek koydu. Burası benim küçük mutfağım. Burada kettle'ım.
Böyle
Gelince burası da benim küçük
banyo.
banyo dememin sebebi tuvalet burada ve duş başlığı burada.
Odam bu kadar.
Onun haricinde ben buraya nasıl geldim? Biraz ondan bahsedeyim. Yani dediğim gibi korona döneminde çok sıkılmıştım. Çok. Bu gönüllülük projesi daha önceden söylenmişti. Nasıl bana daha önceden söylendi? Çünkü önceden partnerim olan bir organizasyon. Onlar da benim CV'm, benim özgeçmişim vesaire hepsi olduğu için uygun gördüler. Ben de koronadan dolayı yani çok sıcak bakmamıştım. Sonradan tekrar konuştum, işte yeriniz var mı vesaire. Dediler ki evet var ve geldim.
What do you need? More sugar.
I
İbrahim, what are you doing?
Baklava.
Nasılsın?
I'm good.
Say something. Say something.
I'm just helping. I'm helping too.
I'm smiling.
Say something.
<laughs> And I'm looking for Koda. Koleda. <laughs>
Yeah. The drawings inside the church are reminding the Second Kingdom of Bulgaria, which were during Ivan Asen II, the Greatest, also called from some of the historians. And also the drawings which you can see from inside are a bit of modern plus mixed with 15th century drawings during and culture and not culture, but okay, I lost my...
Evet.
Sorry.
Thank you, thank you. Tırmanıyorum ve hala tırmanmam gereken şu kadar yer var. Gerçi az kalmış böyle bakınca. Zirveye geldim.